Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine köye geldik. Dikilecek birkaç ağaç fidemiz vardı. Onun için geldik. Elma ağacı aldık, armut ağacı aldık. Biraz da e, soğan ektik. Patatesleri falan şöyle diktik gördüğünüz gibi. İnşallah olur. Bilmiyorum becerdik mi beceremedik mi. Siftah olarak şöyle yaptık ama inşallah çıkar çıkmaz onu bilmiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi armut ağacını deveci armudu iyi oluyor dediler. Onu bu şekilde yaptık. Tekrar yan tarafına üç dört metre arayla bir elma ağacı diktik. Şöyle soğan ektiğimiz yer. Iskaları diktik buraya. Sonradan baş soğan elde etmeye hedefliyoruz. İnşallah olur. Şu şekil burada maydanozumuz var. Şu anda herhangi bir görüntü elde edemiyoruz. Ee, buraya sarımsak ekmiştik. Sarımsaklar yavaş yavaş çıkmış. Şuradakiler de ıspanaklar. Ispanakları kıştan ekmiştik. Şu şekil çıkmaya başladı. Yeşerdi bayağı. Tekrar yanında şu şekil dut ağacımız var. Ama bilmiyorum tutar tutmaz. Pek de mutlu değilim. Şöyle elma ağacımız var. Tekrar birisi tavsiye etti. Frambuaz diktik buraya. Belki olabilir. Bir deneyeceğiz bakalım. Toprağın durumuna göre değişebilir. Şu yanında da bir tane elma ağacımız var. Hepsini böyle bugün uğraştık. Bakalım Allah nasip ederse meyvelerini yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güneşli bir hava var köyde. Biz de bugünü değerlendirelim dedik. Şu şekilde geçen e, hayvan gübresini yıktırmıştık buraya. Biraz kurumasını bekliyoruz. Yanmış gübre aldık. Öyle dediler. Bunları biraz böyle şöyle eleme yöntemiyle inceltiyoruz yani. Biraz yandıktan sonra ufak ufak eziyoruz, eziyoruz. Tekrar elemesini yapıyoruz. Öbür türlü büyük düşüyor. Köyde gördüğünüz gibi bir hareket halinde herkes inşaat yapımına devam ediyor. Üst komşumuz da yeni geldi. O da yavaş yavaş inşaatını yapmaya başladı. Yanımızda zaten gördüğünüz gibi bu şekilde bıraktı. Her şey maddiyata dayanıyor tabii ki. Maddiyat ne ölçüdeyse inşaat orada kalıyor.
Videomun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.